Selam arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sabahın körü olduğu için ve ben daha yeni uyandığım için ve canım sıkıldığı için bir merkez baskını yapmaya karar verdim. Kendimi değil avatarımı sizinle tanıştırmak istedim. Tekrardan hoş geldiniz. O zaman hazırsak merkez baskınına başlayalım. Umarım dengeli bir takım gelir ve zorlamayız. Bu arada avatarımı nasıl buldunuz? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bence çok tatlı oldu. Küçük bir tilki kız gibi oldu. <laughs> Gerçekten bu sabahları kim icat etti ya? Of. Bu sabahların bir anlamı olmalı. <laughs> Sesim de zaten şey çıkıyor yani. Yeni uyanmışım. Elimde viski, röpte şambırla yavrum falan der gibi böyle bir ses tonum var. Onun da kusuruna bakmayın. Yay! Buldu. Sabahın köründe benim gibi manyaklar varmış demek ki. Bu beni sevindirdi yani. Şimdiki merkez baskından ne alsak ne alsak Miss Fortune alalım. Ne banlasak ne banlasak. Yasuo değil de tanklardan banlayalım. Malphite olabilir. Ürünlerimizi ayarlayalım. Şöyle yapalım. Altın geliri yapalım. Hayda. Üf. Evet, iptal oldu ama tekrardan buldu maç. Tekrardan Miss Fortune alacağım. Ve tekrar Malphite banlayacağım. Tekrardan gerçek hasar altın geliri artı altın alacağız. Evet, oyunun önüne avatarımızı koyamadığımız için, kayıt alırken de bir sıkıntı olduğu için buradan sonrasını sesimle devam edeceğiz.
Animatimi gidiyor.
Merkez baskınına hoş geldin. Minyonlar harekete geçti.
<laughs> Herkes birbirine güç gösterisi yapıyor.
Okçu güç zırhı kuşanmış bir kadını hafife almak hata olur.
Aa, W çıkacaktım. Güzel, ittirdik bayağı. Gelme ihtimalleri birazcık yüksek gibi.
Temas kuruldu. Durmak yok.
Güzel aldık orayı. İttirelim onları. Güzel. İttirdik en azından. Güzel oldu.
Düşman yakında.
Şoka bizi alabilir gibi ama lan oraya niye attın?
Kapını açmak yok
Allah manyak ya.
Olmadan koymuyor.
Şöyle uzayalım.
Ekibim biraz düzeldi ama evet.
Bunun da olsun. En azından yavaşlattık. Ve asist aldık. Güzel oldu. Alabiliriz. Alamaya da biliriz. Hayır, çok az kaldı. Ya, o inanamıyorum. Yuh. Gerçekten inanamıyorum ya. Bu kadar saçma bir yampirilik olamazdı yani.
T sıfır bir konuşuyor.
Hem de Blitz almışlar ya. Blitz güçlendirmesini almışlar. Kankito bu geber. Yes. Güzel. Güzel. O tutuştur iyi geldi yani. İyi geldi. Sürekli kule altına giriyor psikopat ya. Psikopat ya. Sabah sabah bu enerji nereden buluyorsun ya reis?
Kazanabilir.
Yuh yani gerçekten o kadar çok fıldır fıldırlar ki yani bir şurada bir şurada bir şurada bir şurada bir şurada. Ben hangisine nereye vurayım ya? Allah Allah. Tek vurdum ama kanka kusura bakma. Bak işte bak. Al işte bak şimdi. Görüyor musun? Saçmalığa bak. Al işte.
Devam.
Bak şimdi. Helal olsun. Yani gerçekten en azından onu alabildi.
Düşersek daha güçlü kalkarız. İşte böyle hayatta kalırız.
Şimdi benim bir tık. Ne oldu? Ne bitti? Ben hiçbir şey almadım yani. Ne oldu? Ne oluyor şu anda mesela? Aslında alabiliyoruz ama zor. O da ne?
Önce beni aldı ya. Alabiliyoruz ama alamıyoruz da. Ya poru kralı diyor ya. Of. Lazım ya. Güzel. Lan. Oğlum hangi birinizi atlayalım? Bu nedir ya? Hayır o niye kuleye vurdu öyle? O ne yaptı lan oradan? Oğlum biz sana ne ettik? Herkes kafayı yemiş ya. E buraya binmesem daha iyi olur. Binmesem ya. Eriyoruz ya. Eriyoruz. Eriyoruz. Bir Zhonya almanın zamanı geldi bir saniye. Bir saniye one minute. Ayrılık defterini elimize verdiler. Ya. Benim hatam. Onu da alırdın. Ah lan. <laughs> Lan minyon çekti adamı. What the... Yani çok da şey olmaması lazım. Aa, Zhonya basamadım. O kadar, o kadar ki, o kadar, o kadar ki. Zindelik broşu falan yeni gelmiş. Bak ben bunu ilk defa görüyorum ha. Bunu satayım be. Dusty. Can simidi. Lan yeni gelmiş ya.
Bozgun.
Zaten Diana sağ olsun kostüm denemeye girmiş belli yani. Bir çılgınlık yapıp Warwick'le bu sefer devam edeceğim. Umarım güzel şeyler olur. Hihihi. Pantheon banladık. Ee, ama Warwick'te acaba zaman artan saldırı hızı mı alsam, tek hedefe yönelik hasar mı alsam diye düşündüm de. Ee, aa, banladılar. Allah sizi kahretmesin. Nocturne alayım o zaman. Şunu alayım ya. Zamanla artan saldırı hızı. Bu daha mantıklı olur. Ki dişimiz yanımızda. Yani Warwick neden banlıyorsun kardeşim ya? Uzun zamandır Warwick görmemiştim zaten. Üf.
Evet, karşıda Barbie Elif var. Ve başladık. Çok uzun zamandır orman oynamadığım için birazcık böyle bir tuhafıma geldi. Ama bakacağız. Hayır, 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 hayır. Lan ya. Görüyor musun Prenses Elif'i? Nereye uzadı lan? Güzel. Uh-oh. Arada kaldık. Arada kaldık. Hayır, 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 öldüm. Ya. A hayır. Hayda, hayda, hayda. Ya bizde de aslında kanser hero'lar var ama olmuyordu.
Hazine yolculuğunu kes, ganimeti kap.
Ya of! Güzel. Ay ebeni ya. Ölmüyorlar, resmen ölmüyorlar ya. Gerçekten ölmüyorlar ya. Herif ölmüyor. Yeter artık. O kadar sinirlendim ki artık. Alt taba geçti ve öldüm yani. Ölür müsün? Öldürür müsün? Deki ölürsünün cevabıydı yani. Ebene ebene ebene. Dım diye bağırır yani. Gidip de minyonlara ölürüm şimdi, yaparım yani. Olabilitesi yüksek. Ulan. Saçma bir şey oldu ki yani. Öyle atlarım işte üstüne. Yok, inanılmaz bir şeyleri var yani. Can çalmaları var.
Canlandılar. Çöküş başlıyor.
Alabildiğimi aldım. Güzel. Helal lan. Helal sana lan. Çizecek. Güzel.
Ah. Ah lan. Harbiden ula hayat. Gittiler. Barbie'yi banladılar. Pislikler. Of. Neyse. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve güzel tatlı bir yorum bırakmayı unutmayın efendim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.